Evet arkadaşlar, her hepiniz hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Deniz. Ee, şimdi bu haftayı bir masaya yatıralım istiyoruz. Ee, en azından bu hafta biz, e, bizler ve üyelerimiz için gayet verimli oldu. Az ama öz işlem açtık. Ee, kazancı da güzeldi. Ee, değil mi Deniz? Sen ne düşünüyorsun?
Yani evet abi, bu hafta her hafta olduğu gibi aslında bir bizim için bir gelenek haline geldi. T I K ve üyeleri olarak gayet güzel bir hafta geçirdik. Güzel işlemler aldık. Güzel T P'ler de aldık. Ee, stop olduğumuz tabii ki de oldu. Ee, kar zarar her zaman kardeş. Biz bunu piyasada söylüyoruz. Önemli olan o zararı çıkartmak. Ee, şöyle yani genel olarak az işlem alıyoruz zaten. Üyelerimiz de bunu biliyor. Aynı şekilde biz de. Neden az işlem alıyoruz? Çünkü e, videolarda bahsettiğimiz gibi yani fazla işlem yapma isteği ya da overtrading diyoruz biz buna. Türk halkı <laughs> olarak buna çok müsaitiz.
<laughs> Evet, maalesef.
Ve devamlı olarak o slotu çevirmek istiyoruz ama burası bir e, oyun parkı, oyun alanı değil. Burası finansal piyasalar. Adamı tek lokmada yutar. O yüzden biz de emin olmadığımız işlemlere girmiyoruz. Tabii ki dediğim gibi birkaç işlemimiz stop olabilir. Ee, önemli olan gün sonunda kazançlı mıyız? Haftanın sonunda ben şahsen yanlış hatırlamıyorsam kişisel hesabımı yüzde on yedi büyüttüm. Aynı mevzu sende de mevcut.
Güzel rakam. E, bende de aşağı yukarı o civarlarda büyüdü. Yani e, az olmasına rağmen yani şey yapması yapılması gerekiyor zaten. Hani birden kazanmak gibi bir durum yok. Senin de hep söylediğin gibi hani, e, snowball etkisi dediğimiz olayı ki bunu sürekli üstüne basa basa söylüyoruz. Hani az olsun ama sürekli olsun.
Kesinlikle. Şimdi şey yapalım istersen. Geçen hafta zaten gayet güzel bir şekilde geçirdik. Ee, Telegram'ın içindeki işlem P N L'lerini buraya koyarız diye düşünüyorum zaten. En azından dışarıdan e, bizim üyemiz olmayan arkadaşlarımız, dostlarımız, traderlarımız da bizim sonuçlarımızı görür. Yani sadece konuşma bazında değil, e, direkt doküman olarak da önlerine sunarız. Kümülatif olarak nasıl büyünüyor onlar da bunu görmüş olur diye düşünüyorum.
Peki e, önümüzdeki hafta bizi neler karşılayacak? Senin bir fikrin var mı? Vardır illaki.
Şimdi her zaman biliyorsun yola çıkmadan planımızı hazırlıyoruz.
<laughs>
Şimdi ben öncelikle şöyle, e, önemli bir grafiğe gelmek istiyorum. Bunun daha detaylı bir şekilde videosunu arkadaşlar zaten atarız, e, TradeInspoClub olarak. Şimdi bu abi U S D T D O M, yani dolar dominasyonu. Bilmeyen arkadaşlar için öncelikle şunu söylemek istiyorum ki dolar dominasyonu kripto ile ters entegre çalışır. Yani dolar dominasyonu yükseliyorsa kripto düşer, düşerse de yükselir. Burada tarihsel olarak da girip araştırabilir arkadaşlarımız. Mesela bak abi şurada ben sana hemen gösteriyorum.
Şuradan şuraya kadar olan dolar dominasyonunda yaklaşık olarak bir yüzde elli değil tabii ki, ben bunu tersten <laughs> aldım. Şuradan bakıyoruz, yüzde otuz üçlük bir düşüş var ve bu düşüş kriptodaki yükselişi getirdi. Şimdi bu bizim daha önceden çizdiğimiz bir grafikti ve iki ihtimali değerlendiriyorduk. Zaten Bitcoin'de genel e, yönde all time high'dan sonra bir düşüş beklentimiz olduğunu biliyordur üyelerimiz. Bunun yanında dolar dominasyonunu incelediğimizde burada bir düşen trend yapısı görüyoruz. Yani market yapısı şu an aşağı doğru seyir halinde ve bunun şöyle bir durumu var. İki tane order block, normalde order block diye adlandırdığımız iki nokta mevcut. Ben ya buradan ya da buradan bir dönüş bekliyordum açıkçası dolar dominasyonundan ve sonra e, halk arasında ayı piyasası diye adlandırdığımız düşüş yönlü zamanın ben açıkçası çok yakında olduğunu düşünüyorum. E, tabii bu yakında dediğimiz, örnek veriyorum yine şuradan. Buradan buraya kadar nereden baksanız hani aylar var. Yani Eylül-Ekim ayı gibi en azından ben düşüşün artık geleceğini düşünüyorum. Şimdi burada ilk beklediğim nokta gelmedi. Yani burası haftalık bir grafik bu arada. Buradan tepki alabileceğini düşünüyordum. Almadı. İkinci planım da burasıydı zaten. Yani dolar dominasyonu üç nokta doksan yedi, üç yetmiş dokuz arası benim artık kriptonun, e, kriptodan çıkma ve shortlamaya başlama dönemim diye adlandırıyorum. Yani ekip olarak bu şekilde düşünüyoruz. Analizler, ortak analizlerimiz. Bunun yanında abi yani dolar dominasyonu bu desteğe yaklaşıyor ve buraya kadar nereden bakarsan şöyle bir hesaplayalım. yüzde beş ile yüzde on bir arasında bir yükseliş daha, yani bir dalga daha yükselebiliriz. Ama sonrasında bizi gerçekten <laughs> kıyamet bekliyor. Çünkü ilk etapta altı nokta kırk sekiz, yüzde altı nokta kırk sekiz noktasını bekliyorum ben açıkçası dolar dominasyonunda ve bu kriptodaki gerçek çöküşü bizlere tekrar hatırlatacak. Bunun yanında hemen Bitcoin'e gelelim. Bu arada baktığımız grafikler yüksek zaman dilimindeki grafikler, küçük zaman diliminde değil. Şimdi bu bizim çizdiğimiz bir grafikti. İkinci okumuz da aynı ölçüde buradan bizleri karşılıyordu. Şimdi burada e, F I B uzantılarından yüz on ikilerden bir dönüş gelebileceğini düşünüyordum. Ama burada yüz on ikilerden bir dönüş gelmedi. Piyasa bullish hareket etmeye devam etti. Şimdi F I B'in diğer bir uzantısı olan yüz yirmi üçten kendini aşağı saldı. Yani benim beklentim açıkçası şuradaki Fair Value Gap'ı doldurduktan sonra, şu arada gördüğünüz gap'ı doldurduktan sonra zaten burada bir işlemimiz vardı. Yaklaşık yedi sekiz kere aynı grafik üzerinden işlem açıp çok güzel karlar elde ettik bu alanda. Yani buraya geldikten sonra, gap'ı doldurduktan sonra dolar dominasyonu desteğe inene kadar Bitcoin'de şu alan çok mümkün gibi görünüyor. Burası da kafadan çizilmiş bir yer değil. Yine aynı şekilde F I B eklentisi. Bu da yüz otuz bir ile yüz otuz dokuz arasında yaklaşık sekiz bin dolarlık makas olan bir fiyat aralığını bize gösteriyor. Ve, e, ben zaten biliyorsun abi grupta kendimiz de paylaşıyoruz. Kademeli olarak shortlayıp kar alıp tekrar shortluyoruz. Bu alanı değerlendiriyoruz. Şu F V G'den sonra, yani bu yükselişin düzeltmesini aldıktan sonra en fazla da şu alana kadar tekrar inebilir.
Dolar dominasyonu ters bir tepki vermezse. Buradan eğer yukarı şu alanın içine girerse yaklaşık olarak cüzdanımızın bir yüzde yirmisi kadar short'a dahil oluruz diye düşünüyorum. Ve şu an dolar dominasyonu bize bu hareketin gelebileceğini düş-, e, gösteriyor. Daha sonrasında da artık buradan, e, big short başlar diye düşünüyorum. Bitcoin'de genel olarak beklentim bu yönde. Zaten biliyorsun içeride biz genellikle Bitcoin trade etmeyi tercih ediyoruz. Altcoin'ler fazla güven vermediği için. Ethereum tarafında
Özellikle bu piyasalarda. <laughs> Değil mi?
kesinlikle kesinlikle ateşle oynamak gibi bir şey oluyor yani gerçekten. Şimdi sadece insanlardan şu grafiğe bakmasını istiyorum. Yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört gündür düşmeyen bir Ethereum var. Ve burada sokakta limon satan abimize bile sorsanız bu grafiğin bir <laughs> düzeltmesi olacağını tahmin ederler diye düşünüyorum. Sınırsız, aralıksız bir yükseliş ve gerçekten şu dipten aldığımız zaman neredeyse iki x'lik bir yükseliş yaptı Ethereum. Yatırımcılarını artık sevindirdi. Ama ve lakin ben artık buradan da bir, e, düzeltme Ethereum'da da geleceğini düşünüyorum. Şurada işleme dahil olmuştuk. Erken kapattık. Bu noktalar gelirse yani en azından Bitcoin, e, Ethereum'da da benim beklentim şöyle üç bin iki yüz ve üç bin arasına bir düzeltme. Buralara kadar geri geldiği takdirde tekrar oyuna dahil oluruz diye düşünüyorum ve sonrasında Ethereum'un all time high'ını da yapacağını düşünüyorum. Yani, e, bu beş bin, altı bin, yedi bin kaç bin dolar olursa bunu göreceğiz. Basit bir grafik.
Zaten bunu da zaten bunu da e, Pro Telegram kanalımızda üyelerimize duyuracağız.
Aynen, kesinlikle. Geldiği zaman bu alandan işleme dahil olmak istiyoruz üyelerimizle beraber. Çünkü gerçekten sınırsız yükseliş diye bir şey yok. Nasıl sınırsız düşüş yoksa. Burada da ayrıca baktığınız zaman dört saatlikte bir, e, düşen trend, yani yükselen trendi kırdığını görüyoruz. Ve bizim işlem stratejimizi biliyorsunuz. Buradaki alana tekrar dokunmuş ve şöyle bir hareket beni şaşırtmaz açıkçası. Bunun yanında altcoin seven dostlarımız için birkaç grafik göstermek istiyorum. Bu da Bitcoin dominansı. Biliyorsunuz bu altcoin'leri fazlaca etkileyen bir, e, grafik. Bitcoin dominasyonu. Burada baktığınız zaman altcoin'deki yükselişlerin sebebi aslında bu. Biz de bu yüzden işte Cyber, A D A, X R P gibi çok fazla işlemde spotta yüzde ellinin üstüne kar, kaldıraçta bahsetmiyorum bile. Deli paralar kazandık bunlardan. Şimdi bakın burada da kolay bir şekilde bir yükselen trend. Aşağı kırılım, retest ve ben burada zaten hepsini tek tek çizmiştim grubumuzda. Ve buradan aşağı kadar bir, e, düşüş yönlü işlem, e, düşüş yönlü bir grafik sergiledi bize. Ve bu da altcoin'lerdeki yükselişe can suyu oldu açıkçası. Şimdi burada önemli noktalar var. Özellikle şu nokta ve şu nokta yüzde altmış birler, yüzde altmışlar bizim için önemli. Buralardan tekrar tepki alabileceğini ve altcoin'lerde de bir tık can yakıcı günler olabileceğini düşünüyorum.
Ayrıca total grafiğine geldiğimizde, yani total marketin grafiğine geldiğimizde ise burada da Ethereum'da gördüğümüz aynı ölçüde bir grafik görüyoruz. Gerçekten sınırsız bir yükseliş gerçekleştirmiş. Burada da bir düşen trend ama bakın retest yok. Şimdi burada retest yapabileceği iki bölge var. Ya buradaki likidasyon zon, yani total üç grafiği dokuz yüz elli üç milyar dolar, işte dokuz yüz yirmi üç milyar dolar arasında bir düzeltme yapıp tekrar yukarı yönlü baş kaldırabilir. Ya da şu aşağıda gördüğünüz sekiz yüz altmış ve sekiz yüz otuz yedi milyar dolar aralığına bir düzeltme gerçekleştirip tekrar kafasını yukarı kaldırabilir. Genel beklentimiz bu yönde abi. Ona göre işlemlerimizi alacağız ve şu an zaten bütün, e, cephanemiz dolu biliyorsun. Bütün işlemlerimizden yapıyoruz.
Aynen.
Kasamızı olabildiğince temiz ve kümülatif bir şekilde büyütüp bu güzel yükselişi yaşadı, ya, yakaladığımız gibi düşüşü de yakalayacağımızı düşünüyorum. Bu konuda da başarımızı ortaya koyacağızdır.
Peki Deniz, e, son olarak sana şunu sormak istiyorum. Geçen hafta piyasaya e, kriptolarla ilgili birçok haber sunuldu. İşte Amerika'dan gelen, e, başka yerlerden gelen birçok haber sunuldu. E, bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Yani bu piyasaları nasıl etkiler sence?
Ee, şu şekilde bizim hep biasımız o yönde zaten. Üyelerimiz bunun farkında. Tabii ki bunu özellikle ekleyelim. Bizler hakkında biliyorsun abi, üyelerimiz içeride Gündem diye bir kanalımız da var bu arada. Hem public hem pro kanalımızda haberleri de güncel şekilde piyasaya sunulduğu an paylaşıyoruz. Ama bizim bunları paylaşma sebebimiz, e, aslına bakarsanız eğlence olarak demeyeyim de bir tık daha keyifli bir şekilde bu işi yapmanız için. Çünkü haberleri seviyoruz, e, izlemeyi de takip etmeyi de ama biliyorsunuz ki oturup da işte onu bıçaklamış, bu bunu öldürmüş haberleri izlemek yerine ekonomik haberleri izlemek her zaman daha sağlıklıdır. Ama biz TradeInspoClub olarak asla ve asla habere göre işlem açmayız. Teknik zaten bize yükseleceğini gösterir. Bunu haberle destekleyip yükseltirler. Ya da teknik bize düşecek der. Bunu da haber, e, piyasaya bir savaş haberi, herhangi bir şey, e, düştüğü zaman piyasa aşağı yönlü hareket eder ve insanlar genelde bize şöyle diyorlar. Aynen aynen işte, e, sırf Bitcoin düşsün diye savaş çıktı. Şunu eklemek istiyorum. Arka planda bizim, e, ufak portföylerimiz hiç önemli değil. Devletler bu haberlerden, e, beslenir ve kendine ona göre portföylerini alttan alıp yukarıdan satarlar. Bu sürekli dönen bir döngüdür pi-, e, finansal piyasalarda. Haberlere gelecek olursak biliyorsun abi bizim haberlerle üyelerimizin de hiç işi yok işlem konusunda. Ama kripto adına güzel şeyler bizi bekliyor olarak lanse ettiriliyor. Ve ben bunu sadece umut tacirliğine olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, çünkü Bitcoin ve kripto para piyasası fark ettiyse eğer üyelerimiz ve arkadaşlarımız ne zaman haberlere düştü, ne zaman yasallaşmaya başladı ya da işte E F T'ler vesaire kurumsallar girdi. O günden beri sanmıyorum ki hiçbir kripto para yatırımcısının yüzü güldü.
Burada olay şu şekilde, bir şey ne kadar çok dillenirse etkisini artık o kadar kaybeder ve insanların şunu da kaçırdığını düşünüyorum abi. Tike de bu yüzden gelmeliler. Genel başlara öncelikle örnek e, zaman harcayın dostlar. Bu ne demek? Öncelikle kripto para piyasası Bitcoin ise Bitcoin'le trade edin. Altcoin'ler sizin e, daha az vakit harcayacağınız e, fonlar olsun. Bunu neden diye soracaksınız. Son bir iki senede Bitcoin yükseliş grafiğine aynı zamanda altcoin'lerin düşüş grafiğinize bakmanızı istiyorum. Çoğu altcoin yüzde doksan ve üzeri bir şekilde bir düşüş gerçekleştirildi. Bunun da nedeninin tamamen bu olmasa da kriptonun çok fazla dillerde olması, işte kurumsalların içeri girmesi ve bir tık daha legalleştirilme isteği olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden TradeInspoClub Pro'ya katılıp tamamen ücretsiz bir şekilde hem bizim bizzat on senelik deneyimimizi anlattığımız eğitimlerimize, ardından da yaklaşık olarak yüzde doksan beş nokta otuz dört oranındaki win rate'li işlemlerimize katılmanızı öneririz. Çünkü biz sadece içeride para kazanmıyoruz. Bunun yanında kendimize bir gelecek, ailemize bir imparatorluk inşa ediyoruz. Ve bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Eğer e, illegal yollara başvurmuyorsanız finansal piyasalar özgürlüğünüzü getirebilecek tek yerdir arkadaşlar. Benden bu kadar.
Ya zaten e, hep söylediğimiz bir şey var. Hani e, bizim kazanırken kazandırmamızın sebebi bu. Biz sadece e, işlem açalım vesaire değil. Herkesin bizim yaptığımız analizleri, bizim yaptığımız veya öngörülerimize sahip olmasını isteyerek e, TradeInspo Club'ı kurduk. Bu yüzden de e, başarılı olacağımızı düşünüyoruz. E, benden de çok bir şey kalmadı. E, istersen bugünlük bu haftanın değerlendirmesini burada kapatalım. Ne dersin?
Tamam. Son olarak bunu ekleyelim. Zaten videonun altında büyük ihtimal göreceksiniz. Hem e, güzel bir yine keseriz. E, videonun altında bunu zaten göreceksiniz. Çalıştığımız ve Chelsea'nin official partneri olan BingX borsasıyla işlem alıyoruz arkadaşlar. Bizim referansımızla katılmanız ve e, web sitemizden formu doldurmanız Pro kanala girişiniz için yeterli. Lütfen tembel <laughs> davranmayın. Sadece otuz saniyenizi alacak şekilde bir vakit harcayacaksınız. Çünkü ucunda alacağınız şey gerçekten ücretsiz ve cebinizden bir lira para çıkmayacak. Geri kalan bütün sosyal medya, nasıl web sitemizden kayıt olursunuz ve benzeri bütün linkleri altlarda zaten görebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyoruz.
Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere arkadaşlar.